Herkese merhabalar, sayfama hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte çiftlik kebabı hazırlıyoruz. Güzel, lezzetli bir ana yemek oluyor. Kebabımız için ilk önce 1 kilogram kuşbaşı eti düdüklü tencerede haşladım. Suyunu da kullanacağız. Suyunu da süzdürüp mutlaka kenara almanızı öneririm. Etimiz hazır. Sebzelerimizi de görüyorsunuz. 2 adet patlıcan, 2 adet havuç, 2 patates, 3 yeşil biber, 1 kırmızı biber, 1 baş soğan, 3-4 diş de sarımsak kullanıyorum. İlk önce sebzelerimizi kızartmak ile işe başlıyoruz. Tavaya bol sıvı yağ koyuyorum ve ısınmasını bekliyorum. Yağ ısındıktan sonra 2 adet küp doğranmış patatesi yağın içine bırakıyorum. 2 büyük patates kullanıyorum. Üzerine az miktar tuzunu ilave ediyorum. Sadece patatese yetecek kadar ve kızartıyorum. Patatesler kızardıktan sonra tabağa alıyorum. Patatesimiz hazır. 2 büyük patates kızartıp hazırladım. Patatesi kızarttıktan sonra aynı tavaya 2 adet yine küp doğranmış patlıcanları ekliyorum. Patlıcanların da üzerine bir miktar tuz ilave ediyorum. Patlıcanları da kızartıyorum. Patlıcanlar kızardı. Kızaran patlıcanları da yine tabağa alıyorum. Özelliği bütün sebzelerin kızartılarak hazırlanması. Arzu ederseniz fırında da kızartarak hazırlayabilirsiniz. Patlıcanları da aldıktan sonra 2 adet küp doğranmış havuç ilave ediyorum. Havucun üzerine de bir miktar tuzunu ekleyip kızartıyorum. Havuçlar da kızardı. Kızaran havuçları da alıyorum. Havuç, patates ve patlıcan kızardı gördüğünüz gibi. Aynı tavada devam etmek istiyorum. Tavamızda bir miktar yağ kaldı fakat bu biraz fazla. 2-3 yemek kaşığı olması yeterli. Fazlasını alıyorum ve 2-3 yemek kaşığı yağın üzerine yemeklik doğranmış soğanı ilave ediyorum ve diriliğini kaybedinceye kadar kavuruyorum. Tamamen kavrulmadan üzerine doğramış olduğum kırmızı ve yeşil biberini ekliyorum.
Birlikte bir miktar kavuruyorum. Biberler de hafif yumuşamaya başladı. Bu aşamada üzerine salçasını ekliyorum. 1,5 yemek kaşığı tepeleme karışık salça. Domates biber salçası olarak karışık kullanmanızı öneririm. Salça ile birlikte küçük doğramış olduğum sarımsakları da ekliyorum ve kavuruyorum. Salçanın çiğ kokusu çıkıncaya kadar kavruldu. Buraya birer çay kaşığı karabiber, pul biber, kimyon ve toz kırmızı biber ekliyorum. Karıştırıyorum. Yağı ile birlikte bir miktar kavrulduğunda baharatların lezzeti daha güzel ortaya çıkıyor. Üzerine haşlamış olduğum 1 kilogram kuşbaşı eti ilave ediyorum. Etin üzerine de 1,5 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Bütün sebzelere tuzunu ilave ederek kızarttık. Bu da etimiz için olan tuzu. Kontrollü bir şekilde ekleyin lütfen sebzelere de tuzunu ki kıvamını kaçırmayalım. Şimdi üzerine süzdürmüş olduğum etin suyunu ekliyorum. 2-3 su bardağı kadar ilave ediyorum. Gerekirse daha sonra tekrar ekleyeceğiz. Suyunu ilave ettikten sonra bir taşım kaynatıyorum. Kaynamaya başladı. Kaynamaya başladığında uzun süre kaynatmamıza gerek yok. Yemeğimiz fırında pişecek. Sadece bir taşım kaynaması yeterli. Yemeğimiz için ilk önce fırın kabına patatesini koyuyorum. Üzerine patlıcan ve havucunu ekliyorum. Bir su bardağı dondurulmuş bezelye ilave ediyorum. Bezelyeye hiçbir işlem yapmadım. Fırında pişecek. Baharatı ve sosu ile pişirmiş olduğum eti de üzerine ekliyorum. Üzerine etini eşit bir şekilde koyuyorum. Bir miktar sıcak su ilave ediyorum. Bakın üzerinden hafif taşması yeterli. Bu suyu pişerken çekecek. Üzerinden taştıktan sonra tamam demektir. Bir karıştırmak istiyorum. Her tarafı güzelce sosu ile bütünleşsin, karışsın. Şimdi önceden ısınmış 200 derece alt üst ayar fırında yemeğimiz böyle özleşinceye kadar, biraz suyunu çekinceye kadar pişiriyoruz. Yaklaşık 45 dakika yeterli gelecektir. Bakın fırından çıktı, kıvamını görüyorsunuz.
Hala fokur fokur kaynıyor. Şöyle karıştırarak bir kıvamını da göstermek istiyorum. Lokum gibi pişen eti, lezzetli sebzeleri, sosu harika bir ana yemek oldu. Mutlaka denemenizi öneririm. Deneyecek olanlara kolaylıklar diliyorum. Bu güzel lezzetli çiftlik kebabını denediğinizde küçük de olsa bir dönüş yaparsanız çok sevinirim. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle.